Aa. Aa. Yıldırım buraya vurmuş. Metal. Yoksa... Aa!
Ejderhayı yakalayın.
Dişsiz!
Hadi.
Hayır! Bırakın onu!
Bizi durdurmaya kalkma sakın. Kıymetli ejderhan için her şey daha da kötü olur.
Dişsiz!
Tut şu çocuğu.
Dişsiz! Aa! Aa! Dişsiz.
Korktuğunuzu biliyorum. Ama biz Berk'te işleri böyle halletmeyiz. Bu ejderhalar bir zamanlar sandığımız canavarlar değil. Onlar artık bizim parçamız.
Ama buradaki artık değil.
Ejderhayı serbest bırak küflek.
Aç gözlerini Zebella. Tek çözüm bu. Sen de bunu biliyorsun. Ambar Bey'in de işe yaramıştı. Dişsizde de yarayacak.
Hıçkıdık. Dişsizi yakaladılar. Onu denize sürmek üzereler.
Biliyorum. Bunu neden aldım sanıyorsun? Astrid, beni iskeleye uçur.
O ejderhayı almak istiyorsanız önce bizi geçmeniz gerekecek. Teşekkür ederim dostlar.
Eğer taraf seçeceksek Samani, oradakiler daha çok. Hmm, çok daha fazla.
Reisin yanında duracağız Kova.
Durun! Durun! Dişsizden kurtulabilirsiniz. Onu dünyanın öbür ucuna sürebilirsiniz ama bu yıldırımların belki yok etmesine engel olmayacak. Sorun metalde. Yıldırım metale isabet ediyor. İşte bakın, düşünün. Daha önce hiç böyle bir yıldırım fırtınası olmamıştı. Şu metal tünekleri dikene kadar. Şu heykeli. Haksız mıyım? Ve bunların hepsi metalden yapıldı.
Ya. Hiç böyle deli saçması bir şey duydunuz mu siz?
Bak bakın, bakın dişsizin burasına isabet etti. Bu bağlayıcı parçaya, bu metal bağlayıcı parçaya. Ama eğer inanmıyorsanız bunu kanıtlayabilirim. Beni yukarı uçur.
Sen ne yaptığını bildiğinden emin misin?
Emin mi? Ee, bu yanlış kelime. Daha çok bir içgüdü. İyi olacağım. Sen git.
Aa, hayır, işte yine başlıyor.
İşleri kolaylaştırmıyor. Hıçkıdık!
Hepiniz gözlerinizle göreceksiniz. Bu metal sapanı direğin tepesine değdirdiğim zaman yıldırım buraya düşecek.
Hıçkıdık!
Aa.
Oğlum.